Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün yine çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Evdeki mantarları değerlendirmek için böyle değişik bir tarif yapmak istedim. Genelde etle yaptığım bir tarif bu. Ama bu sefer mantarlı versiyonunu denedim ve çok lezzetli olduğu için sizlerle de paylaşmak istedim. 3 aşamadan oluşan bir yemek. En son fırında pişireceğiz. Gördüğünüz gibi bol kaşarlı, bol sebzeli, gerçekten güzel bir yemek. Yapmanızı tavsiye ederim ve daha sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Bu yemeğimizin malzemeleri evde bulunan malzemeler. Kuru soğan, domates, kırmızı ve yeşil biber ve haşlanmış yine 6-7 tane patates ve ana malzememiz de mantar. Ben bu kısımları sizi sıkmamak için hemen hızlıca geçiyorum. Bütün malzemeleri çok küçük parçalar halinde olmamak üzere doğruyoruz. Domatesler de yine kabukları soyulduktan sonra küçük parçalar halinde doğrandı. Ama isterseniz ikisini de rendeleyebilir veya birini bu şekilde doğrayıp diğerini rende olarak kullanabilirsiniz. Ve en son biliyorsunuz mantarımız var dedik. Mantarlar yine yıkanmadığı için bu şekilde önce iç kısmını biraz boşaltıyoruz, temizliyoruz. Sonra da incecik bir kabuğu var. Onu da bu şekilde soyuyoruz. Neden yıkamıyoruz derseniz mantarlar suyu gördüğü zaman hemen emiyor ve lezzeti gidiyor. O yüzden yıkamıyoruz. Mantarlarınızın ebadına göre iri ise eğer, büyüklerse 3'e 2'ye bölerek, küçüklerse hiç bölmeyerek veya 2'ye bölerek doğrayalım. Yine bir sarımsağımız var, onu da doğrayalım. En son kaşar rendemiz var. 100 gram kadar, onu da hallettikten sonra patateslerin de kabukları soyulu durumda. Hemen tavaya geçiyoruz ve 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağını koyup soğanlarla başlayarak bütün sebzelerimizi sotelemeye başlıyoruz. Yüksek ateşte olacak. Şöyle 2-3 dakika bir çeviriyoruz. Ondan sonra diğer malzemeyi katıyoruz. Mantarları da koyalım. Ara ara karıştırarak yüksek ateşte pişirelim. Dediğim gibi bu tarifi ben etle de yapıyorum, tavukla da yapıyorum. İkisi de gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem etli hem isterseniz sadece sebzeli olarak deneyebilirsiniz. Ya da aynı malzemeleri, şu anda kullandığımız malzemelere et katarak veya tavuk eti katarak lezzetlendirip o şekilde etli de yapabilirsiniz.
Biberleri de katıp soteledikten sonra baharatlarımızı ve tuzumuzu katıyoruz. Baharatlar sizin damak zevkinize kalmış. Hem miktarı hem çeşidi. Ben çok çok az kırmızı pul biber ve yine karabiber ve tatlı toz biberim vardı. Ondan kattım. Ve tuzunu da ekledikten sonra biraz yine 2-3 dakika soteleyip domatesi ekledim. Şimdi domatesten sonra şöyle karıştırıp bir lezzetleri birbirine geçirdikten sonra ateşin altını kısıyoruz ve kapak kapatıp bir 20 dakika kadar pişiriyoruz. Sebzemiz pişerken patatesleri iyice ezelim, püre haline getirelim. Sonra bir çay bardağı sütümüz var, yine bir yemek kaşığı da tereyağımız var. Biraz da tuz katacağız ve yine çok az da karabiber. Ve hepsini şöyle iyice güzel pürüzsüz hale gelene kadar karıştırarak pişirelim. Bu arada malzemeleri ben tek tek saymadım. Bütün malzemeler videonun aşağısında açıklama kısmında bulunacak. Yazacağım oraya. Oradan rahatlıkla okuyabilirsiniz. Püremizi en son kaşar rendesinden çok az katıyoruz ve daha da lezzetli olmasını sağlıyoruz. Şöyle iyice bir karıştırıyoruz. Bir 5 dakika sonra püremiz hazır. Yemeğimizin iki aşaması da bitti. Şimdi son aşamamıza geldik. En son benim gibi siz de bir tadına bakın, tuzu falan yerinde mi? Evet, gördüğünüz gibi sebzeler iyice küçülmüş ve suyunu da çekmiş. Yalnız hala birazcık suyu vardı. Sulu olmaması gerekiyor. Onun için hemen ateşi birazcık yükselttim ve yüksek ateşte bir 1-2 dakika daha suyunu çektirene kadar pişirdim. Şimdi fırına girme aşamasına geldi. Benim iki tane güvecim, bir tane de küçük fırın kabım vardı. Ben patates püresini hepsine güzelce dağıttım ve bu şekilde tabana yaydım. Onun üzerine mantarlı malzememizden koyuyoruz. Domatesli sevmeyenler isterse bu mantarlı kısmı domatessiz de yapabilir. Sadece çok az bir salçayla veya çok sade olarak da yapabilir. Evet, şöyle son bir düzelttikten sonra kaşarımızı bol bol üzerine koyuyoruz. O sırada fırınımızı da 180 dereceye ayarladım. Fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Yaklaşık benim 20 dakika sürdü, 15-20 dakika arası.
Evet, fırınımıza gitti ve nefis nar gibi kızarmış şekilde yemeğimiz geldi. Hemen şöyle bir tadına bakıp size de göstermek istiyorum. Harika bir yemek olmuş. Yine şunu da söyleyeyim, eğer bu şekilde çok iri parçalar halinde gelmesini istemezseniz domates ve biberlerin ve kuru soğanların onları çok daha küçük doğrayabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.